Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size YouTube'a oynatma listeleri nasıl eklenir bunu göstermek istiyorum. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi oynatma listesine bizim kanalımıza gelenlerin daha rahat bir şekilde bir konuyu bulmaları için sağlanabilir ya da diyelim ki bir oynatma listesinde ikiden fazla, birden fazla videonuz var ve sırayla bunu oynatmak istiyorsunuz. Bundan dolayı bakın oynatma listelerine geldiğimde burada bir sürü oynatma listesi var ve içlerinde ne kadar video olduğunu görebiliyoruz. Mesela ben geldim Photoshop eğitimine tıkladım. Photoshop eğitimine tıkladığım zaman sağ tarafta bu şekilde bütün videolarımı bir yere topladığım için bulması, görmesi daha kolay bir hale geliyor. Geri gidiyorum. Şunu şöyle kapatayım. Mesela sosyal medya, eğitim, eğitim, Facebook eğitim, TikTok eğitim, reklamlar. Benim sayfama gelenler istedikleri videoyu buradan rahatça bulabilir. Yani şu videoları gelip tek tek aramaktansa gördüğünüz gibi oynatma listelerinden yapabiliyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir tane studioyoutube.com'a giriyorum. Yani bir kanalımızın olması gerekiyor önce. Sonra studioyoutube.com'a girdik. Bakın burada oynatma listelerine bakıyorum. Oynatma listem yok. Yani eklemeyi de şöyle yapacağız. Sol tarafta oynatma listeleri var. Tıklıyorum. Bakın şurada yeni oynatma listesi mevcut. Ben buraya green screen yazdım. Şöyle yeşil ekran diye yapayım. Burada görünürlük olarak gizli, liste dışı ve herkese açık seçeneğimiz var. Gizli sadece size özel, kimse göremez. Liste dışı ise siz bağlantıyı kime gönderirseniz sadece o kişiler açabiliyor. Ben herkese açık diyorum. Oluştur diyorum. Oluşturmasını bekliyorum. Şu an oluşmadı. Oluşmuş. Yeniledim. İki tane oldu. Şunu silmek istiyorum. Geldim. Oynatma listesini sil dedim. Tekrar yeniliyorum. Bakın burada yeşil ekranımız, oynatma listemiz mevcut. Buraya tıklıyorum.
Burada şöyle tıkladığım zaman şuraya gelerek başlığı düzenleyebiliyorum ya da açıklama. Açıklamaya da burada videolarınız için kullanabileceğiniz yeşil ekran videoları <clears throat> mevcuttur diyorum, kaydediyorum. Gelenler buradaki açıklamayı da görecektir. Peki nasıl video ekleyeceğim? İçeriye geliyorum. Ben bu videoyu ekleyeceğim. Ayrıntılar. Şurada oynatma listeleri var. Green screen, yeşil ekran. Bakın video indirdiğiniz zaman, yani video yüklediğiniz zaman şuradan da şu oynatma listeleri seçeneğinden de yeni oynatma listesi ekleyebiliyorsunuz. Bitti diyorum. Kaydediyorum. Geri geldim. Oynatma listelerine geldim. Burayı yeniliyorum. Bakın artık burada bir oynatma listem mevcut. Buraya tıkladığım zaman direkt olarak ne olmuş oluyor? Oynatma listemi görmüş oluyorum. Bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.